Arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımızda Ömer Selim Sever kanalından Mete var.
Ben varım. Ben buraya geldim.
Burada bekleyelim. Orada şey, evet. Aldık. Rico geliyor. Dikkatli ol. Tamam.
Ben suyu...
İlk önce burayı tamamlayak. Hadi tamam. Hayır hayır, mermim bitti, mermim bitti. Hayır, olamaz. Hayır. Şu kenarda durursak vuramaz. Ultisini kullanacak buraya. Tamam, aldım onu.
Sen burada kal, ben suya gidiyorum. Karakter geliyor.
Evet, direkt buraya uçayım ben. Ha, al onu, al onu.
Tamam, ben de geliyorum. Öldüm. Ben doğru kalktım.
Hadi çok az kaldı, çok az kaldı. Kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık ve yıldız oyuncu olduk.
Neye basıyor?
Evet arkadaşlar, tekrardan başladığımızda ben videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Geldim.
Shelly boş yere ateş ediyor. Gel gel Metik, buraya gel. Aha, aldım. İlk önce burayı tamamlayalım. Shelly'ciğim orada ne yapıyorsun ya? Bak onlar buraya gelecek, biz oraya gideceğiz. Ters işlem olacak ama biz daha öndeyiz sanırsam. Buraya şey geliyor. Rosa.
Tamam. Ben değilsin.
Aldık. Evet, çok az kaldı. Onların da çok az kaldı. Bakalım ilk kiminki olacak. Ya Rosa git başımdan ya. Hadi. Aha, karşı tarafın işi bitti. Metik gel. Hop, karşı tarafa, karşı tarafa açtığım yoldan gel, açtığım yoldan. Çok güzel. Gel bakalım bir. Gel bakalım Rosa.
Tamam, biz burada iyiyiz.
Şey geliyor.
Aa, ben öldüm.
Biraz uzaklaşalım.
Yaparız ya biz.
Evet, çok az kaldı. Biz öndeyiz şu anda onlardan.
Ben de geldim.
Alacağız kesin.
Tamam ya.
Kazandık. İşte budur be. Evet arkadaşlar, bir önceki maçtaki gibi gene yıldız oyuncu oldum.
Benim kilimi kalmasaydı olurdu. Peki yani.
Evet arkadaşlar, tekrardan başladığımızda ben videoyu başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan başladık. Evet, hepimiz bu tarafa geldik. Evet, onlar öbür tarafa geldi. Çalıdan geldik. Ben öldüm.
Aa,
Burada rakip taraf önde başladı.
olay yalan ya.
Ne yenmesi ya? Ya abi şu Crow'u oradan e, şey Crow diyorum. Ha tamam, şimdi şimdi geçin oraya. Evet, onu almakta bir şey yok. Ha tamam, benim ultim hazır. Aha geliyor, dur dur. Kapının önünde hazır olun. Tamam geldi. Aldık. Geliyor. Bekle. Şimdilik bir şey yapamaz.
Öldüm.
Hayır hayır, hadi hadi, çok az kaldı ya. Abi ya or orayı tamamlayın, tamam. Tamam, öbür tarafa. Bak siz oradakileri öldürün öldürün. Mete sen öbür tarafa git, oradakileri öldür. Hadi be, ultimi kullanamadım. Mete alırlar oradakileri öldürmez. seksen kaleye bırak, oradakileri öldürmeye bak. Kaybettik bu maçı arkadaşlar. Olsun, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Başladığımız zaman açarım. Evet arkadaşlar, tekrardan maçımıza başladık. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını gelmesinden haberdar olmak için abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve Ömer Selim Sever adlı kanala da abone olabilirsiniz arkadaşlar. O da evet, hadi hayır. Arkadaşlar çoğunuz biliyordur. Bu bölümde El Primo ile çok güzel bir şey yapılıyor. Abi ard arda iki kere nasıl kullanıyor ya?
Hadi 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 hop. Hop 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 hop. Evet, siz halledin Mete onu. Ben kalelerine gidiyorum adamların. Primo selamünaleyküm. Hadi şöyle. Şurada dur. Uç. Evet.
Aldırmam.
Evet, kalelerine canını epey bir azalttım. Ama kuşatma robotu geliyor. Evet, ben kuşatma robotunu engelleyeceğim. Hop. Hadi. Hadi ya. Biraz saldırın ya. Kaybedeceğiz yoksa. Abi ya hop. Kuşatma robotunu... Evet arkadaşlar, bu maçı da kaybettik. İki maç kazandık, iki maç kaybettik. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum.
Allah bana.
Evet arkadaşlar, videoya başladık. Evet, yaklaşabilirsem alırım. Evet, ben topu aldım, ilerliyorum. Barley hiçbir şey yapamaz. Ve gol attım.
Ye.
Evet, tekrar aynı taktiği uygulayacağım. Topu aldım. Ve güm. Gol.
Çok kısa oldu.
Evet arkadaşlar, bu maçı iki dakikaya kazandık. İki golü de ben attım.
Ama başkası da verdi.
Evet arkadaşlar, tekrardan başladık.
Kısa oldu diye bir daha çekiyorsun. Çekiyorsun. Bir daha savaş topu attı.
Aa, ortada vermesi çok iyi oldu. Bu seferki karakterler güçlü çıktı ya. Hayır. Ben şimdi kenarda bekleyeceğim. Topu almalarını bekleyin. Alsınlar, bırakın topu. Hop güm. Dur, uzaklaş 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 ondan. Evet, topu aldım, ben ilerliyorum.
Gol. Evet arkadaşlar, golümüzü attık. Dur bırakın bırakın. Gelsinler, ben de ultimi çekeyim oraya. Primo. Dırr. Evet hadi El Primo'yu vurun. Hayır olamaz. Arkadaşlar bu maçı da kaybettik.
Ama yine bir gol attık yani.
Evet arkadaşlar. Tekrardan başlatacağım ben videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya başladık. Şimdiki elmas kapmaca olacak. Son maçımız arkadaşlar.
Bir şey, ben şey oldum arkadaşlar, baley.
Sen çalılara saklan, direkt elmasları koru. Tekrar sekiz bit. Bir tane daha sekiz bit var. Evet arkadaşlar, ben ultimi attım buraya. Evet herkes ultiye gelsin, ultiden sıksın. Aldım. Hayır öldüm arka. Hadi hadi çocuklar ya. Hadi ilerleyin. Çabuk almamız lazım. Öndeler şu anda. Evet gene buranın şeyini biz aldık. Mer- gitmeyin, gitmesin kimse.
Benim interneti.
Burada bekleyin, burada bekleyin. Sadece burada bekleyin. Hayır hayır ölmem lazım. Ha, topla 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 topla. Ya, geri çekil, geri çekil Mete, geri çekil. Evet saklanmamız lazım. Hayır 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 hayır. Evet tamam. Kazandık. Evet arkadaşlar, son maçımızı da yaptık. Evet arkadaşlar. Ee, evet videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ömer Selim Sever kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.